En'am yüz kırk iki Kırık Meal. Ve minel en'ami davarlardan da yarattı neyi? Hamuleten yük taşıyanı daha ve ferşen serilecek olanı, yani kesilip tüyünden istifade edilmek için yatırılanı. Ve minel en'ami terkibindeki vav atıfe olup min harfi ceri başındaki atıf harfi vasıtasıyla bir önceki ayeti celilede geçen enşe fiiline müteallıktır. Hamuleten kelimesi rakubeten kelimesi gibi müfredi olmayan bir ismi cem olup enşe fiilinin mef'ulü bihi olmak üzere mensuptur. Ferş kelimesi küçük hayvanlara kullanılan bir ismi cemdir. Aslı mastar olduğu için mastarla tesmiye kabilinden olması muhtemeldir. Kulu yiyin. Neden? Mimma o şeyden ki razaka rızık olarak verdi. Kime? Küm size. Kim? Allahu Allah. Ve la tettebi'u tabi olmayın neye? Hutuvati şeytani şeytanın adımlarına. İnnehu çünkü gerçekten o kim için? Lekum sizin için nedir? Aduvvun düşmandır. Öyle düşman ki mubin apaçık. Mimma razaka terkibindeki min harfi ceri teb'iziye olduğu için takdir. Kulu ba'ze ma razakakum şeklindedir. İnnehu lekum cümlesindeki lam kendinden sonraki aduvvun kelimesine taalluk etmektedir ki takdir innehu aduvvun lekum şeklindedir. Mubin kelimesi innenin haberi olmak üzere merfu olan aduvvun, merfu olan aduvvun kelimesinin sıfatıdır. Ve minel en'ami hamuleten ve ferşen kulu mimma razakakumullahu ve la tettebi'u hutuvati'ş şeytani innehu lekum aduvvun mubin. Davarlardan yük taşıyanları ve serilip kesilerek tüylerinden döşek yapılmaya uygun gelecekleri de o yaratmıştır. Allah'ın sizi rızıklandırdığı şeylerden yiyin ve kafalarından uyduran atalarınızı taklit ederek helal haram sayma hususunda şeytanın adımlarına uymayın, izleri ardınca gitmeyin. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır.